Let's look, let's use uh, this new type of uh, phone. Telefonun ekranını değiştirdiğimde üzerindeki görüntüyü aynı anda görebiliyorsunuz. İlginç değil mi? And four dimensions, dört boyut, tek bir ekran üzerinde şu anda telefona bakıyorum. Can you see me? I see you can see me. Right? I'm changing the screen. Photos. Look. So my, this is my son. Yeah. Photos, videos. Follow me, subscribe me. And this. Şimdi telefonda ekran üzerindeki üçten fazla boyut. Şu anda gördüğünüz şey dört boyuttan fazla arkadaşlar. dört boyutlu bir sistem. Yani ben ekranı değiştiriyorum. Telefonun ekranını değiştiriyorum şu anda. Siz tek değiştirdiğim ekranda görüyorsunuz. Hoş değil mi? Beni de görüyorsunuz aslında. Ve çok daha ilginç bir şey yapacağım. Şimdi ışığı kapatacağım. Sadece ekranı göreceksiniz. Bakın. üç, iki, bir. Şu anda ekranı görüyorsunuz. Bu şey gibi düşünebilirler. Hani video gibi düşünülebilir. Video değil arkadaşlar. Olay gerçek. Bakın şu an parmağımı görüyorsunuz. Ekrana dokunuyorum. He? Dokunduğum parmağımı da görüyorsunuz. İlginç. Bunlar bakın resimler. Çeşitli videolar. Gift videoları. Şimdi ışığı açıyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? üç, iki, bir. Ve ben buradayım şu anda. Işığımı açtım. Telefonun şarjı gidiyor. Evet, durum bu. Gördüğünüz gibi şurada bir güzel bir şey var. Ona geleceğim. Başlarda arkadaşlar. Şu güzel. Bakın.
<laughs> Çok hoş. He? Evet, hologram üzerine uğraşıyorum. Hologram teknolojileri üzerine uğraşıyorum. Ya farklı şeyler, tamam mı? Işık, kırınım, fizik işleri. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalım geliştikçe bu işler çok daha renklenecek, çok daha farklılaşacak. Siz bile şaşıracaksınız arkadaşlar. Hatta şunun bir karanlıktaki görüntüsüne bir bakalım. Hoş. Açalım. Ve benim sevdiğim görüntüden devam edelim arkadaşlar. Şu güzel. Size Big Box'ta yaptım. Big Box'ta yaptım. Daha ne yapayım bilmiyorum. Yani kanalıma abone olun diyorum. Follow me, subscribe my channel, YouTube channel. Uh, I'm trying. I'm a physician. Ben bir fizikçiyim. Dolayısıyla bu nereden geliyor lan? Bunun görüntüsü nasıl almış? Yuh. Bakın ta şuradaki. Evet. Biraz daha temiz oldu ortam. Yani boyutu görüyor musunuz? Bak elim şu anda ekrana yakın ve kaydırıyorum. Şu anda tam farklı bir boyuta geçiyor sevgili arkadaşlar. Diğer elim burada. Şu an gerçek görüntü. Gerçekten sanala geçiyorum bak. Şu an neredeyse kayboldu elim. Bak öbür tarafa geçtiğimde bu elim aynı elim. Yüzüğü görebiliyorsunuz. Aynı elim farklı bir boyuta geçiyor arkadaşlar. Ekrana dokununca ekranın görüntüsü de şu anda telefonun üzerinde. İlginç değil mi? Yapıyorum işte öyle şeyler. Benim öğrencilerim bilir. Çılgın süper hocanız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum.
Size avucumdan evreni sunuyorum. Bu da çok hoş. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgili gençler, sevgili öğrenci arkadaşlarım. Fiziği sevin. Fizik güzeldir, iyidir. Fizik okuyun. Mutlu olun. Çok emek, çok zaman, çok bilgi isteyen bir bilim. Fizik. Dediğim gibi daha güzel şeyler de yapacağım arkadaşlar. Bunlar şu an sadece deneme, maddiyata bağlı. Yoksa burada bir sürü icat var ama bekliyor beni. Tamamlanmamış pek çok icadım var. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Bir de şöyle deneyelim. Işıkla ilgili bakalım ne oluyor. İşte görüyorsunuz. Şu anda kaç boyut olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın elimdeki el feneri bir tane. Şu an üç boyutunda burada olduğunu görebiliyorsunuz. dört boyutuna hatta. Merhaba, ben sizin kanalınıza geldim. Yeni takipçinizim ben sizin. Benim yeni takipçim olur musunuz? Olursunuz değil mi? Peki. Please not to forget to subscribe me, my channel. Şimdi bakın.
Şu anda ekranın önünden geçiyorum. Ve kayboldu zannettiniz. Hayır. Başka bir boyut. Tam şurada başka bir boyuta geçiyor şu anda. Boyut değiştiriyor. <laughs> El feneri boyut değiştiriyor. Ve ışığa bakın. Normalde bir fenere baktığınızda ortası ışık görünür. Bakın şimdi kapkaranlık görünüyor. İlginç değil mi? Ve burada da bakın bak bir, iki ve üç boyut aynı anda. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın sevgili dostlar. Bye bye. Bakın ekranı kapatıyorum şimdi. Kapatmamı görüyorsunuz şu anda elimin. Bakın ekranı kapattığımı, hani telefonun şu anda yayınını durduracağım şimdi arkadaşlar. Tabi bastığımda yayın duracağı için şu anda bastığım anda yayın duracak arkadaşlar. Onun için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. İyi seyredin. Yavaş yavaş yapıyorum. Bastığım anda donacak. üç, iki, bir.